1995 yılına ait, Almanya'da e, yaşadığım kısa bir e, anekdotu aktarmak istiyorum size. E, o zamanlar e, işte, Commerzbank'ta, yani Almanların e, en büyük bankalarından biri, e, hesap açtırmak istemiştim. istemişti. E, şubeye gidip doğrudan oradan hesap açtıramıyorsunuz. E, gittiğim şube beni Düsseldorf'ta e, işte bir merkeze yönlendirdi, randevu aldı ve randevu, işte hangi günse gittim. Beni bir odaya aldılar, işte bir hanımefendi geldi, banka yetkilisi. Tanıştık, işte şura bura konuşurken Commerzbank Yönetim Kurulu'nda, yani Almanya'nın o en büyük bankalarından biri olan Commerzbank Yönetim Kurulu'nda soyadını şu anda hatırlayamıyorum ama Mehmet Bey diye bir Türk'ün yönetim kurulu üyesi olduğunu söyledi. Ve bana dedi ki şimdi bir süre sonra Mehmet Bey siz dedi Mehmet Bey'le gurur duyuyor musunuz? Şimdi tabi Almanlar oldukça milliyetçi bir millet şeyi onları da incitmek yani gurur duyuyorum falan diye onları da incitmemek için şu anda diplomatik bir cevapla geçiştirdiğimi hatırlıyorum. 1995. Yani oradaki Türk Mehmet Bey, Türk Mehmet Bey ve profesyonel bir Türk yani Almanya'da yaşayan Türk profesyonellerinden birisi. Şimdi tabii bu anekdottan sonra Romanya'ya gelirsek Romanya'da da varlıklarıyla e, gurur duyduğumuz e, Türk profesyoneller var. Yani profesyonel ne demek? İşte kendi işini değil, e, ya da a, ailesi aile işini değil, annesinin babasının kardeşinin e, ablasının e, ortağı olduğu bir şirketi değil, milyonlarca euroluk, yüz milyonlarca euroluk e, yapılmış yatırımları e, yöneten Kişiler. Yani maaşlı, para karşılığı yöneten kişiler. Ve işte buna meslek hayatında da e, profesyonel kişiler deniyor bu Türk kişilere. Yani Romanya'ya bu açıdan baktığımız zaman e, şu anda bizim tespitlerimize göre Romanya'da 20 civarında bu anlamda Türk profesyonelleri var. Her birisiyle Türkiye olarak e, gurur duyduğumuz, gurur duyacağımız, gurur duymaya devam edeceğimiz, Türkiye Cumhuriyeti'nin yetiştirdiği e, uluslararası e, aralarda e, şirket yöneten profesyonellerimiz var. Tabii bu tip olumlu şeyleri e, bir basın yayın organı olarak, bir basın yayın organı olarak eee kendi ham da e, tanıtmak gerekiyor. Yani kendi yetişen gençlerimize bir rol model olarak bu profesyonellerimizi takdir etmek gerekiyor. Mesela geçenlerde bir Roman gazetesinde e, okudum ve e, kendi e, gazete Balkan Okulları'na da aktarmıştım. Burada bir e, Türk profesyonelimiz e, Roman gazetecisinin e, gazetecisinin sorularını cevaplandırırken diyor ki ben Amerika ya da İngiltere'de okumak istemiştim ama diyor param yoktu gidemedim diyor. Evet. Oradan böyle diyen bir eee gencimiz bugün e, Romanya'nın en büyük e, kurumlarından birini yöneten bir e, profesyonelimiz. E, buradan hareketle Gazete Balkan Romanya'da hep e, ilkleri gerçekleştirdi. Pek çok ilki yaptı. Buradan hareketle biz Romanya'da da Romanya'daki Türk profesyonellerimiz yani Türk bir diğer ifadeyle Türk CEO'ları en azından kendi tarihi kayıtlarımıza not olarak düşmek adına böyle bir çalışmaya başladık. Bunu sizlere duyurmak istedim. Bu arada efendim, 25 Nisan 2021 tarihine geldiğimiz zaman Romanya'da Gazete Balkan 16. yayın yılını da doldurmuş olacak. Bu ülkede 16 yıldır günlük yayın yapan ilk yabancı gazeteyiz. Bu vesileyle bunu da tekrarlamış olalım. Biz her yıl gazetemizin Romanya'daki yıl dönümünü öyle veya böyle kutladık. Sizlerle birlikte, okullarımızla birlikte kutladık. Ama bu sene bu küresel salgından dolayı geçen yıl olduğu gibi bu sene de böyle bir şans en azından şu an için gözükmüyor. Ama biz 20 Kasım'da Romanya'daki başarılı Türk firmaları ödül törenini nasıl canlı yayınla e, kutlamış isek e, Romayadaki başarılı olmuş e, firmalarımızın özürlerini canlı yayınla e, teşhirini gerçekleştirmiş bir ahirete kendilerine vermiş isek bu 25 Nisan'daki yıl dönümümüz içinde yine Youtube'daki Gazete Bakan TV e, üzerinde canlı olarak bu yayını gerçekleştireceğiz. O canlı yayında da bu hacimde Yine böyle bir katalogumuz olacak. Bu katalogda Romanya'daki başarılı olmuş, Romanya'da her Türk toplumunun onuru haline gelmiş yüzünü ağartan Türk profesyonellerini, Türk CEO'larını da ayrıntılı olarak bu tanıttığımız katalogu da gazetemizin 16. yıl dönümünde yetiştirmiş olacağız.